Benim köyüm Kitreli. Hasan Dağı'ndan Çat mevkiine, Yavşanlığından ta Kükürdü'ne, Bazarasından Üspüllesine bu özel ve şirin köy benim köyüm. Geçi Buyduran'ından Taydın'ına, Alıcı'ndan ta Kartal'ına, Serpen'inden Kavağı'na bu özel ve şirin köy benim köyüm. Davlusundan dillerine, Sovlasından Karatepe'sine, derin özünden Geçilik sırtına bu özel ve şirin köy benim köyüm. Bağlar tepesinden Kurt deliğine, yassı yerden Kızıl harımına, Mahmutlu tepesinden Güvercinliğine bu özel ve şirin köy benim köyüm. Aşağı mahalleden yukarı mahalleye, Kurban Bunarı'ndan ta Hayrat'a, köprü başından Kayabaşı ve Ufacığa bu özel ve şirin köy benim köyüm. Karaçayır ve harımlardan Kisle'nin önüne, Kızılyer'den Kale Deresi'ne, Koca Yokuş'tan ta Kuru Dere'ye bu özel ve şirin köy benim köyüm. Asma'dan Gökkız'a, Bucak Bağlar'dan Göcetepe'ye, Kala ve Turanşa'dan Gürlevi'ye bu özel ve şirin köy benim köyüm. Kendine has özel ve orijinal lügatıyla, tertemiz havası ve gözde oksijeniyle, dağlar ile çevrilmiş yemyeşil görünümüyle bu özel ve şirin köy benim köyüm. Sabah ve akşamının serinliğiyle, gündüzleri şaheser güneş ve sessizliğiyle, sabahları öten yaban bülbülleri ve horozlarıyla bu özel ve şirin köy benim köyüm.
her mevsiminde olan ayrı ayrı özelliğiyle, kışın yağan, kışın yanan sobaya atılan patatesiyle, ta evvelden kemer evlerdeki tandırlarıyla bu özel ve şirin köy benim köyüm. Kürsülerde kurduğumuz tatlıklarıyla, diz boyunu aşmış adam yutan kardan kürtünleriyle, sığıra sürülen hayvanları ve tezekleriyle bu özel ve şirin köy benim köyüm. Yoza sürülen hassekleri ve kara hayvanlarıyla, at ve öküz çiftiyle sürülen harmanlarıyla, kara öküz ve kır eşeğin yerini alan traktörleriyle bu özel ve şirin köy benim köyüm. Keşiğe giderek ekmek yazan kadınlarıyla, davar sağmaya giderken türküler koşan kızlarıyla, iş imkanı kısıtlı olduğundan dışarı giden gençleriyle bu özel ve şirin köy benim köyüm. İlkbahardan sonbahara kadar gelen yaylacılarıyla, cıvıl cıvıl şenlenen köy meydanı ve bahçeleriyle, her zaman dayanışma örneği olan mert insanlarıyla bu özel ve şirin köy benim köyüm Kitrelim. Evet değerli dostlar, iki bin yirmi iki sonbaharında Kitreli köyümüzden bu görüntüleri sizlerin ilgi ve alakasına kaleme almış olduğumuz şiirle takdim ettik. Nice hasret ve özlemle köyümüze aşkını ilan etme durumunda olan tüm Kitrelili sevdalılarımıza ithaf olunur. Allah bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Köyümüzü her türlü kötülüklerden ve kötülerden muhafaza eylesin inşallah. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.